Evet arkadaşlar, bugün sizlerle güzel güzel bug'lar deneyeceğiz. Güzel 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 güzel, çok güzel bug'lar. Annem odadaydı ya. Ondan güzel güzel güzel. Şu ortadan belki karakter çıkar, ne bileyim. Ne alakaysa. Şöyle hop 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 hop, dibine dibine dibine. Hop, tamam. Son bir kere daha aksesuar basmalıyız. Öyle oluyor bakın. Şimdi arkadan bir deneyelim isterseniz bakın. İnanmayanlara. Oha, sona kadar gitti. Bakın şimdi olmuyor. Ama az sonra göreceksiniz, hasar vereceğiz. İnanın bana, yemin ederim. Ben zaten şey ne dersin bakın. Ben zaten normalde yani şey montaj yapmayı bilsem, ha aklıma geldi sonunda ya. Montaj yapmayı bilsem ilk efektli videom diye efektsiz video atmazdım. Yani efekt uygulaması indirdim. Oldu zannettim. YouTube'a attım hiç izlemeden. Al işte sonucu bu oldu. Çok güzel. Bakın yani bak bu. Değişik bug'lar dediğimde başka bug'lar, daha güzel bug'lar deneyeceğim. Ama bunu sadece iki karakterle deneyeceğim ya. Sabahtan beri o bug'ı yapıyorum bir sürü karakterle. Sadece iki karakterle oldu. Edgar'la da oldu ama Edgar'la çok belli etmedi ya kendini. Bir Surge bir Crow. Arkadaşımda olan iki karakter. Furkan, buradan sana gelsin bu selam. Ultileriyle oluyor zaten. Crow'un da Surge'ün de. Dördüne de vurayım da. Ayıp etmesinler sonra bana vurmadım diye. <laughs> Ne alaka? Bana vurmadın diye kim der? Şöyle ikinciye basalım. Ha. Şimdi. Bir de ultimizi dolduruyoruz. Şöyle. Teker teker. Ultim doldu. Buna da vuralım da ayıp olmaz. <laughs> Ne alaka? Aa! Bunu da duvar arkasına vurabiliyor muyum? Lütfen. Olabilir. Sonuna kadar getirdim. Colette'le de deneyeceğim bunu. Abi oldu galiba. Bu roket atmıyor ya. Yani sert bir şey atmıyor. Yani sert bir şey atmıyor. Bu sert bir şey atmadığı için arkadan sıkın. Ya yine annem girdi ya. Ondan sesli, bak sesli konuştuğunu anlayın ki aileden birisi girdi odaya. Tak. Tamam. Hayır, neden çıktım be? Ne güzel son seviyeye ulaşmıştım. Aslında son seviyeyle hiçbir alakası yok ama ben son seviyede hızlı oluyor ya, daha kolay gidiyor. Öldür abi hepsini.
Yarım saat öldürene kadar. Yarım saat öldürene kadar. Bu sefer de babam girdi ya, ne alaka. Hop. Oo. Bak şuradan sıkınca gitmiyor. Ama bak şuradan sıkınca gidiyor. Anladın mı? Sonuncuyu orada sıkacağım ki. Ortada. <laughs> Öyle dizilirsiniz ha. Hayırdır? Hayırdır, öyle dizilirsiniz tek tek. Şimdi bakalım. Vurun. Bak şu Star Park yıldızına bir bakın. Şimdi hiçbir şey yok değil mi onda? Bakın. Bunu çok kişi biliyordur. Hop. Görünmez. Gördünüz mü? Video sarabiliyorsunuz geri. Hop. Geri. Görünmez. Crow'la en güzel Crow'la oluyor zaten. İlk deney Crow'la yapıldı. En güzeli de Crow'la yapıldı. Yani ilk olmasına rağmen çok iyi. Başka zıplayan karakter yok çünkü. Bir de Colette'le o sıkıştırmayı deneyeceğim dur. Colette'in ultisi ittiriyor ya ama Colette abi Colette de şey gibi şey atıyor ya. Ne ismi? Neydi? Az önce ha Surge gibi ama bu pofuduk atıyor. Pofuduk ne alaka ya? İttirmiyor, yıldız gücü lazım. Hı. Ben unutmuşum ya. Yıldız gücü yoktu bende. Dynamike'ım vardı. Bakalım ittiren karakterler hangisi? Tabii ki El Primo. Sen şaka yapıyorsun değil mi? İttiren karakter dediğinde El Primo buraya gelir. O Frank de olabilir bak. Öteki hesapla Frank'in yılı. Oğlum zaten bakın şu dünyanın en komik görüntüsünü göstereceğim size. <laughs> Koca robotu atıyorum nereye? Hop şöyle geri atalım. Şöyle abicim sen bir dön, tamam mı? Şimdi aksesuar basarsam öteki tarafa gider. Olmaz öyle bak. Şöyle birazcık vuralım. Tamam, son kere bir vurduk. Sen de git baba. <laughs> Baba ne alaka? Ay. Hadi be, bu da olmadı. Evet. Yani bu bug'a devam edelim birazcık, sonra şey ne deriz ben Crow'a bakarız. Anladın mı? Ses çıkarıyorlar ya. Piper'ın aksesuarı olsa. Bibi. İttirmez dediğinde de Bibi gelir asır. Baksana abi, adam kendi kendine ittiriyor. Ulti de değil.
Şöyle ortadan. Hop. Zaten bu sopalı ya. Sopa duvara vuramaz ki ya. Anca roket duvara vurur. Tamam. Şöyle de bir. Hadi be. Şöyle bir. Oyunu dondurabilecek miyiz acaba? Kaç tane balon oldu lan? Olmaz ki. Neden? Oha! Arkadaşlar! O bug'ı denerken ultili oldu. Aa! Şaka yapıyorsun sen. Videonun konusu çıktı lan. Yeni bug buldum. <laughs> Şaka gibi. Oha! Ultiyle vuruyor. Sen şaka yapıyor olmalısın ya. Ne şakası be? <laughs>
Double trouble.
Ay. Olmadı bu sefer. Ha, oldu. Bakın şöyle ha.
Konnichiwa.
Hadi be. Orta taraf. Aha, nereden atarsam oradan gidiyor. Ama şöyle atalım.
This.
Olmuyor yine.
Double trouble.
Tamam. Fazla bir kere daha. Aa, vuramıyor. Evet arkadaşlar, bu bug'ımız da böyleydi. Devam ediyoruz. Devam edelim.
That says hi.
Güzel ya. Beklemedim hiç.
I'm gonna catch you.
Başka ettiren karakter yok mu? Albay Raf. Ultisiyle ittirip vurabilirim belki. Pek zannetmiyorum ama Albay Raf ışın atıyor ya, duvardan geçer ya. Yani Supercell o kadar da mantıksız değildir yani. Brawl Stars değil, Supercell. Supercell'in çoğu oyununu oynadım ben. Hayda'yı abilerim çok oynamış. Abilerim, ablalarım. Yani. Supercell'in tüm oyunlarını oynamadım aslında. Şey var, ne dersin, yeni 3 oyun çıkarmış ya. Onları hiç oynamadım. Bir kere daha. Tamam. Girmiş dibine. Öf be. Anca böyle vururuz. Ya şöyle ittirirsem. Aa.
Olmadı. Av karakter olmadı. Yine hesabımda Albaraf var da. Sprout ulti. Yani bu videoyu da özür dilerim, çok uzattım. Sizi de yoruyorum izleterek. Gözleriniz acıyor ya da ne bilmiyorum ya. Ne bileyim. Ne bileyim dedim. Ama şu Sprout bana çıkmadı be. Sprout karakterini çok istiyorum. Sprout ve Mortis. Lütfen Sprout veya Mortis hesabınız varsa bana ulaşın. Lütfen. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Olmuyor. Zaten ultisi kolay doluyor ya. Yine. Sprout'um olsun, o zaman bug'lara doyacaksınız. Tamam, bug biliyorum ama Sprout. Doğru. Hop. Abi ilk başa döndük ya. <gasps> Olmuyor Sprout'la. Bıktım aga, bıktım bıktım. Tamam. Ben ne? Ha. Hiç olmamışım ben. Belle karakterin olduğunu biliyordum ve Brawl Pass'i satın alacağımı da biliyordum. Yani satın alacağım da parayla değil, şey elmasla. Taşla. Tamam, eşit yapalım da ağlamasınlar sonra. Bak hepsi eşit canım. Hiçbirinin canı eşit değil. Ah shit. Neyse ya, şöyle atlayayım, hepsinin canı aynı olur artık. Hepsi ölecek. Hayır, ölmedi. O ölecek galiba. Ah, öldü, çok iyi. Bak şöyle iki kere vurarak tabii öldürürüm. Şöyle bir kere daha vururum. Bir kere daha vurursam öldürmeyeyim. Evet. Bak. Bir kere dipten.
Bir kere de tek mermi, tamam. Bir kere dipten. Bir kere daha dipten. Bir kere daha dipten. Neden hiç dipten değil? Ya ben ne yapıyorum boş boş? Size izletiyorum. Siz şimdi atlayacaksınız. Videoyu geçeceksiniz ya. Şöyle bir kere daha atalım da ortalık temizlensin diye yapıyorum. Bakalım. Hop. Çok güzel. Yeni bug değil de Bibi'ninki yani. Bibi'nin bug'ı yeni değil. Bir yerde görmüştüm ama hatırlamıyorum. Ha, bir ölür bin diriliriz. <gasps> Oha, ben yapmadım. Lan bir anda geldiler. Bir ölür bin diriliriz dedim. Hop. Şöyle bak. Bakın. Hehe. Hehe. Yerde kalıyor, yerde ulti atıyor. Hop yukarı aşağı. Hop yukarı aşağı. Yavaş oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü telefon şarjı koyacağım. 50 abone de bir hesap, 100 abone de bir hesap, 150 120 abone de 12.000 kupalık bir hesap. 12.000 olacak mı artık o zamana kadar? Olur ya, 13.000 bile olur be. Yani ben kasıyorum o hesapta. Ben ve arkadaşım kasıyoruz. Evet arkadaşlar, daha çok böyle size hesap vermemi, daha çok böyle güzel şeylerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bye bye.